Evet, yine ben geldim. Ee, günaydın, hayırlı sabahlar, merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, ve yine Viyana'dan selamlar diyorum. Çünkü hala Viyana'dayım. Ee, Rümeysa'dayım. Bize hemen gidip e, ekmek alıp geleceğim, kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bakacağız gün e, içerisinde neler yapacağız, nerelere gideceğiz. Biraz bunları da çekerim size. Ee, biraz da e, akşam yemek falan yaptığımızda onları da çekeriz. Öylelikle bir vlog daha çıkar değil mi? E, hep beraber izleriz, eğleniriz. E, hadi bakalım dükkana gidelim. O yemine yağmur yağıyormuş. E, ayaklarım tabii her zaman olduğu gibi terlik. E, ama sorun değil. Çünkü az yağıyor. Hiç de fark etmedim yağmur yağdığında. Çünkü Rümeysa'nın evinden görünmüyor. İlla balkona çıkmamız lazım. E, neyse ama Spar'da zaten. Aha, evden çıktım, orası Spar. Çok yakın yani. E, hadi gidelim. Heh, kızlar dükkandan geldim. Yağmur yağıyordu. Şöyle neler aldım yine. <laughs> Akif'e bana incir aldım. Bir eurolar hala salatalık aldım ve patates aldım. Kızartma çok güzel oluyor şöyle e, püre patatesleri. Bak papiye aldım. İki şöyle ekmek aldım. Pizza peyniri aldım. Mozzarella, tom fish. Rümeysa'ya da özel ekmek yaptırdım. O bunu seviyor. Bu arada ne tuttu? yirmi euro doksan sent. Rümeysa'nın e, alışverişiyle benimkinin arasındaki fark yani. Benimkinin yüzler geçiyor. <laughs> Onlarınki yirmi tutuyor. E yani az kişiler. Bir de Küchenrollemiz de var şurada. O da Azadımın önünde. Azad. Kızlar bakın Action'a geldik. Dersiniz Hofer'e geldik. Acayip çok kişi var da. Aa şunlar çok tatlıymış Rümeysa. Bakın. Şöyle küçük mum için. <laughs> O doğum günü için iyi olur değil mi? Dur bir Rümeysa'cığım. Evet, Gucci'ler var orada. Şöyle yani bu Action'de yok yok. E, her şeyi bulabilirsiniz. Bakın çerçeveler de var Rümeysa. Ama küçük çerçeve. Ne var başka? Neyse bakalım biz size gösteririz zaten. Kızlar bakın böyle örgülü şeyler falan da varmış. Ee, doksan dokuz ama bir elli dokuz herhalde. Yani her şey var. Değil mi Rümeysa? Bakın parti tabakları, çocukların okul malzemesi, yani bez. Diyorum ya aklınıza ne gelirse varmış. Biz de geziyoruz daha değil mi Tospik? Hmm. Burası da böyle pasta kalıpları falan var ama e, henüz yerleştirme aşamasındalar. Çöp kutuları bu tarafta. Bir sürü tas tabak eşyalar. Gelin bakın yani Action'ı ben seviyorum ama bizim orada yoktu. Epeydir de gelmemiştim. Bakalım tavalara. Ayo.
Bakın kızlar, bu çok güzelmiş. Dekor olarak bunu beğendim. Ya da şu fiyatı da üç seksen sekiz. Bayağı güzel yani ev hediyesi olarak, değil mi Rümeysa? Acayip güzel. Ee, yani mutlaka gelin. Türknop. Aa, şunlar. Bakın dolaplar için Rümeysa. E, Simişgil'in dolabına bundan mı alsam? Dolap kulpları. Çok güzeller.
Aa, çok güzel.
Ben onlardan alayım şu goldlusunu, değil mi?
Hı hı. Ama takılıyor mu hepsini?
He, takılı bir egal.
Çok güzel bence al.
Bir tane alayım. Bakın şöyleleri de var.
Onlarınki hangi renk ki, beyaz mı?
Şu cam e, şeyler de. Masaya koyun mumluklar falan ya da makyaj şeylerini falan.
Hı hı.
Çok şıkmış.
Bir farklı da alayım değil mi?
Alayım kızlar. Bakın böyle sepetler de var. Ben sepetleri çok seviyorum. Ama maalesef ki trenle gideceğim eve <laughs> alamam. Bilmiyorum, belki eşim almaya gelse. Bir de ev işte müsait olacak ki yerleştireceksiniz. Ama çok güzel eşyalar var. Bayıldım. Meyve tabakları, yastıklar, yani ne yok. Çok güzel. Bunlar da gece lambaları. Ee, ve çok güzeller gerçekten. Yani aslında ceyiz mağazası gibi bir şey burası. Ve sınırsızca mumlar. Kadınların en sevdiği bölüm. Kızlar bakın fikir amaçlı bunları tabak altı olarak kullanıyorlar masalarda. Ve üzerine yemek servislerini indiriyorsunuz. Çok şık duruyor. Şöyle değişik desenler de var. Fiyatları da bir euro. Yani çok ucuz, güzel. Almak isterseniz eğer. Mesela yine Weihnachtskeksleri bulmuş. Onları alıyorum. <laughs> Yılbaşı bölümü. Tabii şu zilleri merak ettim. Çalmıyor fazla. Ne? Ve Azat pijamasıyla <laughs> kapur pijamalı. Kızlar bakın size göre bile makyaj var. Yani gelin kendinize burada ucuz ucuz alın. Ne yapacaksınız meke heke? Değil mi Rümeysa'cığım? Oo, burada da beylere var. Parfümler, deolar. Ne bileyim yani ilk yardım çantasına varana kadar var. Aa, şunlar ne güzelmiş. Ne ki bu? Ha, makyajmış böyle. Oo, haritalı. Ne güzel. Bakın hediye olarak beş euro. Yani maskeler, maskeler. Değil mi Azat? Değil mi Tospik? Hmm.
Uy. Yere atma Azat. Şurada da toka mokalar var. Aa, küpeler. Ana bunlar tatlıymış. Yapraklı mapraklı. Ya. Ya tostik. Ah, bir elli. İnternetten alıyorsunuz on euroya. Simiş, sana söylüyorum bunu. Bak çok tatlılarmış. Hmm. Neyse hadi gidelim. Azat gel. Bebek eşyaları bile var. Aa Azat sana çorap bakalım. Bak sana göre de çoraplar var herhalde. Azat bu bölüm sen büyüyünce işleme geçecek. Ve saldıracaksındır kesin. Değil mi Rümeysa?
Hı hı.
Bu tarafta da havlu mavlular var.
Aynen.
Baya güzel bir dükkan, değil mi?
Annelerin aldırsınlar diye.
Şeyler. Aynen. Çikolatalar. Bakın bu da bizim yıllardır e, çocukluğumuzun eti pufunu çalmışlar. Başka isim koymuşlar. Kendi adını vermişler. Nasıl da fenalar kız. Bak bu da renklisi. Ama ben beyazını severdim eti pufun. Bakın kızlar böyle aromalar var. Ee, vanilyen, hazelnuss, bir de böyle bademliyle fındıklı falan. Fiyatı da iki elli, gayet uygun. Hmm. Burada da bak eşyalar var. Soya sos. Fındık fıstık. Bir de öyle bir şarkı vardı değil mi Rümeysa? Fındık fıstık isteme. Azad'a öyle şey de mi alsak bir tane? Artık ama ses çıkarır bizi deli eder evde. Ha. Bilmiyorum, düşünelim. Azat bu yirmi euroymuş. Azat bunu hak etmen lazım. Sen iyice emeklersin, sana bunu hediye olarak alabiliriz.
<laughs> Daha yürüyemiyor ki bak.
Yürüyüp işte yürümeye başlayınca o zaman. Neyse bu pahalı şeylerini babasına aldıralım. Değil mi? Bütçemiz zayıflamasın. Evet, eve geldik. Ee, neydi adı? Ekçin'den. Ama alacak çok şey vardı ve gerçekten çok güzel şeyleri var. Yani A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek her şey Ekçin'e gidin bakın, orada kesinlikle var. Bu arada masa ikiye böldük. Bunlar Rümeysa'nın. Bunlar da benim. <laughs> Ben ne aldım? Ee, Sümeyra Gil'in odasına, onların dolabına şöyle knopflar aldım. Çok güzel duruyorlar. Onlarınki siyah.
Dolap düğmeleri değil mi?
E, dolap düğmeleri, hani tutup da açmak için işte kapakları. Yani bunu her yere kullanabilirsiniz. Mutfak dolaplarınıza, her şeye kullanabilirsiniz.
Hatta
Bu arada da ucuzlardı da herhalde.
iki doksan beş miydi neydi?
Herhalde öyle bir şeydi. Evet, iki doksan beşti. Şöyle tabii ki de kuşlarımızı unutmadık. Annesi onlara da yem aldı. Ee, biz bunu hep iki euroya mı üç euroya alıyoruz. Burada doksan dokuz senti.
Onu da kaçırmadık. Çorap aldım e, eşime iş için. Şunlar da Kadir'e aldım. E, Saracığıma böyle okul için kalemlik belki ufak tefek bir şeylerini koyar. E, şunu da Simişkin odasına aldım. Kapısının yarısının camı e, beyaz. Anne orayı ne zaman kapatacaksın diyor. Bu arada üç sene geçti, hala kapatacağım. <laughs> Ama burada bu Klebefolie'yi bir euroya buldum. Onların camına yapıştırdığımı on euroya almıştım Bauhaus'taki. Bauhaus'ta yani farka bakın. E, tabii ki de Tospik'i de unutmadık değil mi Tospik? Bakın ona böyle yavaş yavaş artık sekiz aylık e, böyle şeyleri almaya başlayacağım. E, zeka oyunları, bunlar tahtaları falan yerine koymaya çalışsın. Bu arada bir tane de ablası almış ona.
Burada oynuyor bile.
Oynuyor bile. E, onları öğrensin kızlar artık, yani motorik olmaya öğrensin, elleri falan alışsın.
Açmaya çalışıyor. Dur abla açsın kendini.
E, öyle işte, hadi bakalım. Benimki her şeyimin fiyatı e, on beş doksan yedi tutmuş. E hadi bakalım başka neler yaparız bilmiyorum. Onu da zaten size çekerim. Evet kızlar, bugün e, dedik akşam kısır yapalım. Canımız çekti Rümeysa'yla değil mi? Akif de seviyor.
Hı.
E, hem de soruyordunuz ki nasıl sen yapın. Normal herkes gibi ben de aynısını yapıyorum. E hadi gelin bakalım neyle yapıyoruz. E, şöyle salça eritiyorum. Yarım yemek kaşığı kadar salça koydum sıvı yağa. Şöyle erisin güzelce. Bu arada bir bardak yalnız yapacağım ben çünkü üç kişiyiz. Tabii ki bunu fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Bu bile bize fazla gelecek. Şöyle kaynar su alacağım Rümeysa. Aman çocuğum sana sıçramazsın. Aman ey! Heh. Bu su kaynasın, ondan sonra bulgurumun üstüne dökeceğim. Kısırlık pilavın üzerine.
Hı.
Ben pilavımın içine tuzunu ekliyorum önceden. Çünkü o zaman daha iyi kızlar. Birbirine giriyor. Daha lezzetli ve güzel oluyor. Ne yapacağım? Şöyle e, bir tatlı kaşığı kadar vegettam var. Ekleyeceğim. Tuzum bitmiş biliyor musun Rümeysa?
<laughs> Almayı unuttuk değil mi?
Ee, almayı unuttuk. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Sonra bakarız zaten bir sürü zepseler daha içine gelecek. Diğer baharatlar e, ekleyeceğiz daha sonra. Şimdi şöyle karıştırdık kızlar. Standart herkesin karıştırdığı gibi biz de karıştırdık. Aha şöyle bu sosumuzu bir bardağa tüm doldurmadım gördüyseniz. Üstü biraz boştu. Hı. Şöyle attım. Şöyle. Yani sıvı yağ ne kadar kullandın derseniz Narin abla, şöyle yarım çay bardağı kadar kızlar. Hı. Şu şimdi yumuşasın burada. Değil mi Rümeysa'cığım?
Evet.
Hı.
Şu kapatsam olur mu? Kapak niyetine olur. Niye olmasın? Hadi orada dur.
Bence de.
Şimdi kızlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Önceden kısır yapmaya başlamadan önce şöyle yarım tatlı kadar isotumu şurada yumuşattım. Islansın. Ee, tam yumuşadığını, güzel olduğunu nereden anlarsınız? Isot rengini e, sıvı yağ verirse e, demek ki güzelce yumuşamış, lezzetlidir. Bu arada az yaptım çünkü acı. Şimdi kısırımıza neler katacağız? Ee, şöyle yeşil soğan kullanacağım. Şöyle mesela iki tane yeter herhal bize, değil mi? Çünkü pilavımız az.
Olabilir.
Kuru soğan var. Ee, bu arada ben soğanı kesinlikle kavurmuyorum. Çünkü o zaman soğanı kavurup kısır yaparken e, sanıyorum ki bulgur pilavı yiyorum. Ee, soğanı çiğden kullanıyorum. O yemini Azat.
Azat ne yaptın sen?
<laughs> Yağlı bezleri. Also, was soll das? Zarar açın bize. Also, also. Guck mal du. Onlar olmaz. Oh oh. Nö nö. Nö nö Azat, das darfst du. Git kuzucukla oyna. Bak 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 bak. Dramaya bak. Salatalık e, doğrayacağız içine bir tane ya da iki tane. Bir tane domates, e, bol yeşillik, e, maydanoz ve dereotu ve marul var. İsterseniz biraz marul içerisine doğrarsınız. İsterseniz onunla yersiniz. Tamamen size kalmış. E, yok biz böyle zepseli sevmiyoruz derseniz sadece yeşillikle de yapabilirsiniz. Hani dereotu, nane falan, ama nane yoktu değil mi Rümeysa?
Ha, yok bitmiş.
Maalesef yoktu. Nanesiz yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları küçük küçük doğrayalım. E hadi doğrayalım. Kızlar bugün biraz dışarı çıktık markete bunları almaya. Donduk donduk. Resmen var ya kış gelmiş. on ikinci ayın kokusu geldi <laughs> gerçekten. Değil mi Rümeysa abicim?
Buz gibiydi cidden.
Acayip üşüdük.
Aşırı üşüdük.
Ama Azat çok sevdi. Öyle etrafına bakıyor. Hiç üşümedi. Heh, şöyle doğrayacağız. Soğanımızı da doğrayalım küçücük küçücük. Dediğim gibi size kalmış. İsterseniz soğanınızı kavurursunuz. İsterseniz çiğ katarsınız. Ama çiğ hiç yapmadıysanız bence deneyin. E, çünkü gerçekten çok leziz oluyor. Şöyle küçük küçük doğrayacağız. Şimdi diyeceksiniz ki yeşil soğan kattın Narin abla, ne gerek var kuruya? E, kızlar yeşil soğanın tadı farklı. E, kurununki farklı. Lezzetli ayrı ayrılar. Yani o yüzden ikisini de kullanın. Şöyle bir kasemize alalım. Burada hazır dursun salata gibi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bir tane de salatalık doğrayalım. Oo, senin bu soğanların deli acı.
Evet acılar.
Oye oye gözlerim çıktı. Azat.
Şöyle doğrayayım. Bu arada e, teşekkür ediyorum hepinize yine ayrı ayrı e, yorumlarınız için, <laughs> güzel dilekleriniz için. Evet bakın kızlar. Her şeyi böyle güzelce minnakça minnakça doğradık. E, kasemize aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane limon yazdık şunu şuraya. Bir tane limonun suyu. Değil mi Rümeysa? Daha çok e, eşki istiyorsanız daha yapın. Zaten sonra herkes kendine e, tabağına ekliyor nar eşkisi ya da limon, değil mi? Şöyle, dur şöyle yapayım da suyu düşsün altına. Şöyle böyle döküyoruz içine. Çok lekker görünüyor. Şunu bir kaldıralım. Bu bize lazım değil şimdilik. İşte yer dar olunca ancak bu kadar değil mi Rümeysa?
Evet.
Ne yapacağız? Pilavımız da yani e, kısırlık bulgurumuz da güzelce şişti. E, soğudu. Soğuk olmasına dikkat edin. Yoksa içinde zepseleriniz erir. Şöyle güzelce soğuduysa ekliyoruz şu şekil.
Sonra ne yapıyoruz? Sonra da şu isotumuz vardı. Bunu ekliyoruz. Sonra da şöyle biraz nar ekşisi ekleyeceğiz. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar kızlar. Hani fazla istiyorsanız fazla ekleyin. Biraz daha tuz ekleyeyim. Sonra tuzuna bakacağım. Değil mi Rümeysa?
Hı hı.
Hı. Aa, Rümeysa'cığım da kameracı olmuş da biraz sessiz sinema.
Evet.
Çok yorulmuş bugün ders çalışmaktan. Sonra ne yapıyoruz? Şunları güzelce karıştıracağız. E, yağına falan da bakacağız. Azsa biraz daha sıvı yağ ekleyeceğiz. Değil mi Rümeysa'cığım? Kameracığım. Ben de şimdi kaç kere demi dedim. <laughs> Bakacağım neyi eksik. Nasıl görünüyor kamerada?
Güzel.
Ben şu şekil yapıyorum kızlar. Hani dediğim gibi bu kısır zevk meselesi, tat meselesi. Nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Bu büyük marul gelmiş. Bunu ne yapıyoruz? Hemen ağzımıza atacağım sonra onu. Ee, yani içine kırmızı lahana falan da yapan var. E, havuç rendeleyen var. En orijinali bu şekil. E, bence en güzel de zaten orijinal hali değil mi? Yani bana göre öyle.
Hı hı.
Dur bir tuzuna bakacağım.
Bence de.
Hmm.
<laughs>
Kimyon unuttuk.
Doğru.
Ya. Şöyle bir e, çay kaşığı kadar kimyon. Fazla seviyorsanız tabii ki de fazla yaparsınız. Ama çok da yaparsanız e, acımsı olur. Lezzeti kaçar. Bir tuzuna bakmak ister misin tadına Rümeysa'cığım?
Olur.
Bir Rümeysa da onay versin, ondan sonra bakalım bana göre.
O çok.
Çok mu? Az vereyim.
Hmm.
Nasıl, iyi mi her şey?
Her şey tam yerinde.
Tamam, ben bunu servis tabağına alayım.
Tuzlu limon.
Rümeysa'cığım şöyle çek, onlara yakın Sara gibi çek. Ee, servis tabağına alayım. Sonra görüşelim.
Evet.
Evet, bakın Nare'nin kısır sunum tabağı. Sanki restoran mübarek Nare'nin de bak hele bak hele neler yapmış. E millet herkes susuyor, ne bileyim kek kalıplarına yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. E ben de dedim böyle yapayım, durun size bir kamera tekniği yapayım şöyle Saram gibi de Sara yok ki. Şu şekil tabağı aldım. E, Rümeysa'mla afiyetçe yiyeceğiz. Hadi bakalım. E, bu kadardı. Dur kendime çevireyim, vedalaşayım. Rümeysa nasıl çevireyim? Kapatayım, yenikten açayım. E hadi kapatayım, yenikten açayım, sizlerle vedalaşayım. E, bize de afiyetçe yiyelim. E, su, kısırı da size gösterdim. Şimdi afiyetçe biz yiyeceğiz. E, hepinizden Allah razı olsun diyorum yeniden. E, ve Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Abone olmadıysanız abone olun. Yorum atabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Yani dediğim gibi canınız nasıl istiyorsa öyle yapın. E, tabii ki bu arada da kalp kırmıyoruz değil mi kızlar? Yani kalp kırmak e, kötü bir şey. Telafisi zor olan bir şey, telafisi. Bir de bu kelimeyi doğru söylesem var ya çok iyi olacak ama sizler beni <laughs> tanıyorsunuz. Yani biliyorsunuz ki ne demek istediğimi. E hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ediyorum ve bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım e, öbür videolarda sizlere neler göstereceğim. Hadi bay bay.